Niye öyle bakıyorsun?
Kör müsün, aptal mısın kızım sen? Burada senin dünyanda biri dururken salak gibi o köye gelin mi gideceksin ha?
Kim dururken?
Bana aptal ayakları yapma kızım. Yıllardır seni ne kadar istediğimi, ne kadar sevdiğimi anlamamış olamazsın bence.
Sen neler diyorsun? Kendine gel, saçmalama.
Kes! Kes! Yıllarca sana süre verdim. Her zaman yanında oldum. Her saniyesinde. Nasıl olsa biter bu çocukluk aşkıdır dedim. Ama bitmedi. E madem bitmedi seni durduramıyorum. O zaman adam gibi bir veda edeyim sana.
Akın, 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 Akın. Kim lan bu Akın? Kim lan bu Akın? Nerede lan bu Akın? Kim lan bu Akın? Nerede bu Akın? Ha? Nerede bu Akın?
Babası babamın en yakın arkadaşıydı. Ölmeden önce babamı vasi tayin etmiş.
Sana tecavüz etti. Senin baban da sana inanmadı, öyle mi?
Thank you very much. Good night. I hope see you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Nare. Gel kızım. Ne oluyor burada?
Baba, baba, baba tecavüz etti.
Yalan söyleme. Güven amca çok içmiştik. Nare de ben de sarhoştuk. E size de kızgındı o öfkeyle. Tabii bu mazeret sayılmaz. O daha çok küçük, aklı başında değil. Bütün sorumluluk bende. Eğer izin verirseniz hemen evleniriz.
Evlenmem ben seninle. Seninle evlenmem, sen bana tecavüz ettin. Ben seninle evlenmem.
Nare, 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 tamam, tamam, tamam kızım.
Sizi utandığı için öyle söylüyor Güven amca.
Ben niye utanayım ya? Ben niye utanıyorum? Sen utansana.
Nare, Nare, yeter, yeter.
Ben niye utanıyorum?
Herkesi başımıza toplayacaksın, sus!
Sen topla baba! Sen topla herkesi başımıza! Polis çağır! Bu pislik bana tecavüz etti. Polis çağırsana baba! Baba polis çağır, polis çağır baba!
Nare! Yeter! Yeter dedim. Polis falan yok. Yetti bu şımarıklıkların. Önce o sefil köylünün peşinden koştun, şimdi Akın'ı baştan çıkartıyorsun. Şimdi git temizlen. Sonra da yat uyu. Gözüme gözükme. Bir haftaya evleniyorsunuz.
Baban varisi olduğum servetimi yıllarca kumar masalarında tırtıklayıp yemiş. Sence benimle arasını bozar mı zannediyorsun? Sana inanmak mı? Nasıl desem? Yemez küçüğüm.
Polis. Polise gitmediniz mi?
Ben o gece gittim polise. Ama Hindistan'da babanı çağırıyorlar, ona soruyorlar. Babam da şikayetçi olmadı.
Ee? Ee? Sonra? Kurban olayım söyle, sonra ne oldu?
Sonra ben Hindistan'dan memlekete kaçtım. O gün resmi nikah yetişmedi. Biz de Sancar'lı imam nikahıyla evlendik.
Ses. Sen bir önceki gün... Bir önceki gün tecavüze uğrayıp ertesi gün Sancar'la mı evlendin? Nasıl lan? O travmayla mı?
Ya Gediz o an öyle bir andı ki... Hani sanki hem çok şey düşünüyordum hem de hiçbir şey düşünemiyordum. Böyle arafta gibiydim. Söyleyemedim Sancar'a.
Evlenirsek karısını bırakıp hapse girmek istemez diye düşündüm. Katil olmaz diye düşündüm. Belki her şeyi unuturuz, benim yaralarım sarar diye düşündüm. Sakın, sakın Sancar sakın, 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 sakın ne olur. Sen babam değilsin, sen Akın değilsin. Babam bana inanmadı. Sen bana inanırsan ben tekrar nefes alabileceğim. Ama sen bana inanmazsan, onlar gibi davranırsan bana, ben bir daha hiç nefes alamayacağım. Sancar efendim ne olur, ne olur Sancar. Tek umudum sensin. Yapma bak bunu. Akın yaptı. Zorla yaptı. Yemin ederim.
Madem zorla. Madem zorla. Niye daha önce söylemedin ha? Niye nikah kıydın? Niye gerdeğe girdin? Niye daha önce söylemedin? Tabii. Ben saf köylünün tekiyim değil mi? Yediririm dedin değil mi? Haklısın Sefirin kızı. Ben saf köylünün tekiyim. Şimdi köyümden defol git.
Ee,
Tabii bunların hiçbiri olmadı. Sancar bana inanmadı.
nasıl sana inanmadı? Nasıl sana inanmadı? Ulan Sadıç. Ulan Sadıç senin de, sana verdiğim sözün de.
Anlamadım.
Anlama. Senin anlaman gereken tek şey, sen yarın Sadıçlar Marina'da işe başlıyorsun.
Ne?
Sordun ya bana, bu Muğla'da Sancar'dan korkmayacak bir patron yok mu diye. Varmış işte.
Olmaz.
Bal gibi de olur. Sen yıllarca o acıları tek başına göğüsledin mi? O zaman Sancar Efe de arada sırada seni marinada görmenin acısına katlanacak. Hem de eşek gibi katlanacak.
Gediz sen delirdin herhalde.
He. Delirdim. İnandım. Delirdim.